İnsanlar beni verdiğim haberler doğrultusunda ve verdiğim tarihler doğrultusunda ve verdiğim satış bantları ve verdiğim destekler, verdiğim dirençler noktasında beni seviyor. Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bakın dostlarım, bunları lütfen bir dinleyin. Şimdi ben sadece Shiba Coin videosu çektiğim için dostlarım, bakın dört beş aydan beridir Shiba Coin videosu çektiğim için dostlarım, bakın insanların kötü yorumlarını da biliyorum, güzel yorumlarını da biliyorum. Ama ben bu yola inandığım için ve bu yola inandığım için dostlarım, şu anda mesela beni hala takip eden insanlar, dört beş aydan beri takip eden insanlar on katı para kazandı ve şu anda para kazanmaya devam ediyorlar. Ve şu an bahsedeceğim haberler de zaten her zaman şöyle orantılı oldu. Bakın ben önce haberlerden bahsediyorum. Önce balinalar içeri böyle nasıl girecek? Burada hacmimiz nasıl bir şekilde toparlanacak? Ondan sonra böyle satış bandı, yani o noktadan bir daha böyle aşağı gelmeyeceğinin noktasını zaten veriyorum, tamam mı? Aynı mesela böyle beş yüz seksen bandını mesela o civarlarda baktığımız gibi. Dostlarım her zaman bakacağım. Destek neleri, direnç nelerdir? Ama dostlarım bakın kötü yorumlar nasıl biliyor musunuz? Bak kötü yorumlar nasıl geliyor biliyor musunuz? Shiba Coin böyle yükseldiği zaman gelmez abi. Gelir mi hiç? Bak şimdi kötü yorumlar şöyle geliyor abi bak. Şimdi Shiba Coin düşüyor abi, alıyor ya adam. Bak Shiba Coin gözünde bir değeri düşüyor. O zaman morali bozuyor. Abi bak eğer Shiba Coin'i aldıysan ve böyle kötü yorumlar yapıyorsan, bak üstten aldıysan böyle kötü yorumlar, bak hiç böyle kötü yorumlara yok, gerek yok. Şimdi dostlarım haberlerimize bakalım. Çünkü böyle insanlar manipüle etmeye devam edecek. Her zaman böyle hayatınızda da manipüleler dönecek. Yani bunlar hiç strese falan gerek yok. Ben zaten insanlara zaten her zaman bahsediyorum. Abi insanlar kazandı ki zaten. Hani şu anda da bak çok güzel haberlerimiz var. Mükemmel bir şekilde haberlerimiz var. Ve insanlar da şu an kazandık diye eminim ki paralarını çekip Shiba Coin'i şey yapmamıştır. Çünkü bir daha dokuz yüz altından ne bu seviyelerden bir daha dokuz yüz altından bir daha alacaklarını düşünmüyorum. Ama şöyle bir baktığımız zaman dostlarım gerçekten de haberlerimiz mükemmel. Her zaman olduğu gibi önce haberlerimize bakacağız. Hacmimiz nasıl bir şekilde toparlanacak? Nasıl böyle balinalar içeri girecek? Ondan sonra dostlarım grafiğimize bakacağız ama lütfen önce şunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi sonraki durak bir milyon olduğunu biliyoruz ama şimdi dokuz bin olursa olduğu zaman dostlarım bakın bu haberimize geçelim. Daha haberler farklı ve mükemmel şekilde ilerliyor. Şimdi dostlarım altı yüz binde, yedi yüz binde, sekiz yüz binde mükemmel bir şekilde yirmi beş bin, yirmi beş bin, yirmi beş bin dolarlık bir ne oldu? Manuel olarak yakımlar oldu ve kodlarla birlikte zaten otomatik yakımlarımız şu an hala devamlı bir şekilde oluyor. Bunları biliyoruz dostlarım. Ve şu an dokuz bin holdursa yani böyle kapıları böyle dayadık, tamam mı? Ne olacak? Tekrardan yirmi beş bin dolarlık yakım gelecek. Aynı liste, aynı mesela Shiba'da olduğu gibi tekrardan bu yakımlar gelecek. Ama dostlarım şunu hiçbir zaman unutmayın. Bakın bir ile on iki Kasım diyordum ya, gerçekten de tarihler mükemmel bir tarihler. Yani bu arada bir döngünün döneceğini ve mükemmel bir şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Ama tekrardan şöyle baktığımız zaman dostlarım dokuz bin bir milyon holders'ta daha farklı işlemler olduğunu Satoshi kendisi söyledi. Medium'da da bununla alakalı zaten holders'ların böyle artmasıyla alakalı zaten mükemmel şeyleri görebiliriz. Her neyse dostlarım, dediğim gibi bakın bu adamlar da zaten portföyünü atıp böyle uyumuyorlar. Stake işlemini yapıyorlar. Daima böyle stake işlemini yapıyorlar. E, N F T'ler geldiği zaman da direktmen N F T'lere konuyorlar. Dediğim gibi dostlarım bakın. Shiba Inu dostlarım Ethereum üzerinde akıllı sözleşmede yedinci yani en çok aranan gaz ücretlerini ödeyen dostlarım kripto para birimi oldu. Bakın dostlarım böyle ağ üzerinde yani R C yirmi kodunda böyle birinci sıradayız ve en fazla böyle gaz ücretlerini ödeyen biz stake işlemleri böyle geçip böyle N F T falan almak için. Her neyse dostlarım bakın şunu hiçbir zaman unutmayın. N F T'ler tekrardan gelecek ve gelmeye de devam edecek. Şimdi N F T'ler gelecek ya dostlarım.
Bu Shibarium'da gaz ücretleri falan daha fazla düştü şu an Shibarium gelmesiyle. Ne olacak? Adamlar N F T'ye daha fazla gelecek. Geldikleri zaman dostlarım şu işlemleri hiçbir zaman unutmayın zaten. Adamlar stake işlemini daha fazla yapacaklar ve burada dolaşımdaki arzımızın daha fazla düşmesine neden olacak. Fiyatının daha fazla yükselmesine neden olacak. Şu an mesela Shibarium'un gelmesi gaz ücretlerinin daha fazla düşmesine neden oluyor. Bu gaz ücretlerinin düşmesi ne demek dostlarım? Balinaların içeri daha fazla girmesi. Zaten şu anda bahsettiğimizin çoğu her şeyi dostlarım balina içeri nasıl girer, grafiğimizi böyle nasıl inceleyebiliriz? Bu haberler doğrultusunda aslında bu haberlere yetmiş yetmiş bir seviyesinden iki yüz yetmiş yedi milyarlık Shiba Coin'in satın alındığını burada görebiliriz dostlarım. Aslında bu haberler öyle bir şekilde ilerliyor ki dostlarım. Bakın bu haberleri adamlar görüyorlar ve içeri böyle akın akın geliyorlar. Zaten bu bahsettiğimiz blockchain, bu ekosistem, bu trifecta olayı o kadar farklı bir şekilde ilerliyor ki dostlarım. Yani şunları beklesek bile olur. Hani bu gireceğimiz borsaları tamam, bunları zaten söylemiyorum ama aslında kilit noktanın şunu unutuyoruz arkadaşlar. Şu anda iki bin N F T eledik, üç bin N F T sırada ve beş bin N F T geldiği zaman oyun portalının açılacağını hiçbir zaman unutmayalım. O zaman ne olacak dostlarım? Aktif balinalar içeri daha fazla gezinecek ve içeri daha fazla balinanın hiçbir zaman böyle daha fazla gireceğini unutmayalım. Şimdi gizemli Shiba Inu balinası son on günde yedi yüz elli milyon dolarlık Shiba Coin'i satın aldı. Abi bak son on günde aslında Ethereum böyle balinalara ilk beş cüzdandaki o kadar fazla Shiba Inu almaya devam ediyorlar ki. Hani şu an şöyle bakıldığı zaman gerçekten de satışı bandına böyle inmediği sürece dostlarım hala bu seviyeleri böyle koruduğu zaman inanın dostlarım panik yapmaya, stres yapmaya hiç gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü haberlerimiz gerçekten de çok güzel. Hani bu balinaların içeri daha fazla girmesi an meseledir. Bakın içeri neden balinalar giriyor? Şimdi sizi balinalar gibi düşündüreceğim, tamam mı dostlarım? Bakın Shiba Inu Shib Ethereum'da en çok aranan beşinci sözleşmedir. Tamam, bunları biliyoruz ama şimdi Shiba Inu Doge Hindistan'da en çok işlem gören kripto paralar. Abi bak Hindistan'a böyle biz e, Covid bir yardım yapmıştık. Bir fon yardımı yapmıştık bu Vitalik sayesinde. Şimdi bunun sayesinde dostlarım aslında bir nevi çoğu yere güven verdik. Yani çoğu yerde şu an popüleriz. Çoğu ağda şu an yani ağ sisteminde E R C yirmi kodunda birinci sırayız. Tamam dostlarım, bunları biliyoruz zaten ve bize hala dostlarım bunların bize katkısı olacağını unutmayalım ve olmaya da devam ediyoruz zaten. Üzerine sürekli sürekli koyuyoruz ve hacmini güzel bir şekilde ilerletiyoruz. Ama dostlarım bakın şu an bahsedeceğim şeyler aslında abi o kadar böyle farklı bir şekilde böyle ilerliyor ki. Çünkü her yerde bir reklamının olacağını unutmayalım. Çünkü şu anda dostlarım bak yüzde dokuz yüzlük bir artış yaptık. Böyle yüzde dokuz, yüzde on gibisinde düşüşler gerçekten de böyle insanlara böyle panik yapıyorlar ya, ben de onu anlamıyorum arkadaşlar. Bakın Binance'da dostlarım indirirken burada Shiba'nın yazması, tamam mı? N F T'ler zaten yazıyordu ama Shiba'nın özellikle yazması dostlarım. Coinbase Pro'da burada Shiba'nın yazması. Abi bak Bitcoin yazıyor, Ethereum yazıyor, B T C yazıyor, Bitcoin Cash yazıyor ve Shiba'nın yazması bence mükemmel bir şey dostlarım. Gerçekten de bunlar güzel bir şekilde olmaya devam ediyor. Çünkü reklamlar böyle New York'ta da böyle çok güzel bir şekilde mesela reklam panoları var. Abi hala böyle ilerlemeye devam ediyoruz. Yani bu geri düzeltmesini yapması çok normal. Eminim ki dokuz yüz altı alan insanın şu an böyle hiç panik yapmadığını görebilirim. Çünkü şöyle baktığımız zaman zaten beş bin bandından ne oldu arkadaşlar? dokuz yüz altına kadar inmişti. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar bakın tekrardan o düşüşleri düşünmüyorum. Çünkü Bitcoin'in e, bütün altcoin'leri zaten altına çektiğini biliyoruz zaten. O bir o öyle bir zamandı. Tekrardan şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bakın dostlarım, ben şimdi şunun öngörüsündeyim. Şimdi dolaşımdaki arzımızda fazlaca bir dolaşımdaki arzımız vardı dostlarım. Katrilyonla fazlaca bir dolaşımdaki arzımız vardı. Şimdi dediğimiz gibi bu kadar dolaşımdaki arzımızın da düşmesi aslında fiyatımızın korumasına yardımcı oluyor. yüzde kırk birlikten daha fazla bir yakım olmuştu ve yakımlarımız hala devamlı bir şekilde geliyor. Mesela yüzde üçlük paymentler her mesela Kronos mesela ödeme yöntemi olarak kabul etmişti ve daha fazlası dostlarım ödeme yöntemi kabul ettiğini biliyoruz. Yani bu mağazalarla bu ödeme yöntemleriyle zaten e, payment olduğu zaman dostlarım her ay içinde yüzde üçlük bir yakım olduğunu unutmayalım. Tekrardan dostlarım bakın şöyle bir işlem var. yüzde yirmilik bir yakımın şunu sebep oluyor. Aslında Spotify'da bir kod yazdırmış dostlarım. Bu kodla birlikte Shiba Coin'in yanmasını destekliyor. Tamam, bunları da biliyoruz zaten. Ama ölü cüzdanlarda, kara deliklerde dostlarım mesela bizim ilk on cüzdanlarda ve ilk üç kara deliklerde dostlarım çok fazla Shiba Coin var. Ve bunlar da dostlarım yüzde dokuzu böyle yanma, yanma aşamasına geldiği zaman ne olacak? Bizim Shiba'mız daha fazla artacak. Daha fazla yükseldiği zaman fiyatımızı aslında böyle daha yeni yeni satış bantlarını ekleyeceğimizin böyle ön izlemesi gibi bir şeydir. Hani bunlar da zaten her zaman olmaya devam ediyor. Dostlarım ben her zaman böyle sabah böyle erkenden kalkıp bunları zaten araştırıyorum. Analizini, grafiğine, her şeyine bakıyorum. Balinalar içeri nasıl girecek? O yüzden zaten bunları söylüyorum ve söylemeye de devam edeceğim. Şu an dostlarım ben altmış altı bandından tekrardan aldım. Almaya da devam edeceğim. Her zaman alacağım. Çünkü dostlarım gerçekten benim bir soğuk cüzdanımda Shiba Coin var. Yani onu dostlarım hiçbir zaman ellemeyeceğim. Her zaman da zaten ellemeyerek tutarak zaten bu haberleri yapacağım. Tekrardan dostlarım altmış altı bandından mesela bir miktar almıştım. Bakın dokuz yüz seksen dokuz bandından ben alacağım demiştim. Bak fazlaca bir para atacağım demiştim. Bana kimse inanmamıştı. dokuz yüz seksen dokuz bandının çok güzel bir direnç olduğunu söylemiştim zaten. Ve ben bunları söylüyorum ya, insanlar istediği kadar saçma sapan yapsın. Benim bir vizyonum var. Vizyonum olmaya da devam ediyor çünkü. Her zaman da bu vizyonumun böyle kırılmasına izin vermeyeceğim. Ben her zaman burada olacağım ve olmaya da devam edeceğim. Tekrardan şöyle baktığımız zaman bu piyasa değerinin altını bile biz inşa edemezken şu an otuz altı milyarlık bir Shiba Coin'in piyasa değerinin olduğu görebiliriz. Şu anda hele ki dolaşımdaki arzımızın bu kadar olması ve gün geçtikçe daha fazla düşmesi, yani şu an kimsenin manipüle etmesine izin vermeyeceğim. Çünkü her zaman da demiştim dostlarım, elimize kalemimize aldığımız zaman zaten neyin ne döndüğünü zaten burada biliriz. Bakın hemen şunlara bakalım. Şimdi burası bizim satış bandı olduğumuzu söylemiştim. Şimdi buradan aşağısını kırdığı zaman dostlarım sıkıntı olup tekrardan buralara geleceğini söylemiştim ama dostlarım her zaman dediğim gibi bakın bir önceki videolarıma bakın, her zaman aynı trend çizgileri olduğunu görebiliriz. Çünkü her zaman şundan bahsetmiştim dostlarım. İki arada bir deredeyiz. Bu araya dereyi dostlarım böyle geçtiğimiz zaman ne olacak? Buralara kadar geleceğini söylemiştim ama dostlarım bırakın izin verin de bu fake atışları biraz azsın. Biraz hacmimizi böyle toparlasın. Böyle bir piyasaya bir artık böyle bir şeyler versin. Ondan sonra dostlarım tekrardan belki buraya dostlarım gelip desteğini güzel bir şekilde alıp dostlarım ne olacak? Tekrardan buraya gelecek. Aynı burada olduğu gibi. Yani bu döngü devam etsin dostlarım. Devam etmeye devam etsin. Çünkü Mesela ne olacak? Shiba Coin otuz bandındayken hacmi beş yüz milyon falandı dostlarım. Bakın tekrar aynı haberler şu anda oluyor ve olmaya devam ediyor. Şu anki hacmi bir, bir milyarın üzerinde. bir milyarın üzerinde olup da bu haberleri böyle alıp da dostlarım balinanın içeri mesela iki yüz yetmiş yedi milyarlık tekrardan on milyon e, dolarlık bir Shiba Coin'in alındığını ve daha fazla bu işlemler olup daha fazla haberlerin olup da daha fazla böyle balinanın içeri girdiği zaman dostlarım bu hacmi aynı bu şekilde ilerletiyor. Bakın hacmi buradan almış dostlarım, tekrardan buradan alıp ben tekrardan en azından buralara gelip yani yetmiş iki bantlarından ondan sonra dostlarım böyle yetmiş dört bantları yani yetmiş dört küsür en azından burada dostlarım dediğim gibi dört saatlik grafikte üç saatlik kalsa bile burada aynı potansiyeli görebiliriz. Şimdi öyle bir şeyden bahsedeceğim ki lütfen izle. Şu grafiği görüyorsun değil mi? Anlatacağım ama dostlarım ben şimdi Shiba Coin'in önemli gelişmelerine, anlaşmalarına, projelerine, ödeme yöntemlerine, haberlerine, balinalar içeri girecek. Her zaman baktığım için dostlarım şunları söylemek istiyorum. Ben burada zaten alsat tavsiyesi, yatırımcı tavsiyesi değildir. Ama dostlarım bak her zaman böyledir. Ama şunlardan bahsetmek istiyorum bakın dostlarım. Her zaman kalemi elime aldığım zaman burada aynısını ve burada da olmaya devam ettiğini her zaman görebiliriz. Bakın dostlarım burada mesela aynı orantı burada da olmuş ve olmaya da devam ediyor, tamam mı? Onu görebiliriz. Dostlarım aynı döngünün de burada olduğunu düşünebiliriz. Bakın her zaman aynı grafiği bırakın incelesin, şurada fake atışlarını, hareket ortalaması devamlı bir şekilde ilerlesin. Zaten olay şurada patlıyor. Buraya geldiği zaman dostlarım dört saat kaldığı zaman, dört saatlik kaldığı zaman en azından üç saatlik grafikte hele ki gün içinde kaldığı zaman buralara geleceğini düşünüyorum. Dostlarım bakın Satoshi bandımızda, kırılmaz bandımızda her zaman burası olduğunu düşünmüştük. Ve tekrardan buraya geldiği zaman dostlarım bakın en azından buraya ya da buraya atacağını düşünüyorum. Ve tekrardan buraya gelip en azından bu Satoshi devimizi hala sağlıklı bir şekilde koruyacağını ve hala sağlıklı bir şekilde koruduğunu düşünebilirim. Şimdi bazı YouTuber'lar abi bazı YouTuber'lar da değil. Her YouTuber yorumları kaldırıyor. Ya yorumları kaldırıyor ya da yorumlara böyle engel koyuyor, yasaklı kelimeler koyuyor. Abi bak ben koymuyorum. Çünkü benim bir vizyonum var. Bırakın o kötü yorumlar olsun. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Bakın abi ben önceki videolarıma bakıyorum. O önceki videolarıma baktığım yorumlardaki adamların hepsi Shiba Coin yükseldiği zaman hepsi övdü. Yemin ederim hepsi övdü. Ve hepsini de gördüm. Bakın Ağustos ayında öyle kötü yorumlar geliyordu ki ve ben dostlarım Shiba Coin'in bu haberler sayesinde, bu balinalar sayesinde isterseniz Bitcoin yüz bandına gelsin ama dokuz yüz seksen dokuz bandını kırmadığı sürece hiçbir şey olmaz diyerekten söylemiştim. Bakın dostlarım ben bunları söylemeye devam edeceğim. Her zaman söylemeye devam edeceğim. Bırakın insanlar istediği kadar kötü yorum yapsın. Kötü yorum yapmaya devam etsin. Güzel insanların her zaman olduğuna inanıyorum. Gerçekten de videonun sonunda sizleri seviyorum diyorum ya. Gerçekten de seviyorum ve burada her zaman olmaya devam edeceğim. Her zaman burada olduğum için dostlarım gerçekten de kendimi de çok seviyorum. Bakın Shiba Coin'in benim şey soğuk cüzdanda Shiba Coin'im var. Ve dostlarım onu da satmayı düşünmüyorum. Hiçbir zaman satmayacağım. Dostlarım dediğim gibi e, aslında ben Kasım ayında, Aralık ayında, hele ki Mart ayında böyle sürekli sürekli konuşmuştum bununla mesela Ağustos ayında. Bunları dostlarım gerçekten de buraya ekleyeceğim videolardan bakabilirsiniz. Videolar kısmında da böyle daha fazla bakabilirsiniz. Abi ben bak Ağustos ayında tam böyle e, çok araştırdığım için böyle Ağustos'ta, Temmuz'da çok detaylıca bahsetmişim Shiba Coin'den. Oradan da mesela videolar kısmından bakabilirsiniz. Dediğim gibi dostlarım Telegram grubuna açıklama kısmında var. Telegram orada Crypto Adam diyerek yazıyor. Oraya da kesinlikle katılmayı unutmayın. Dostlarım sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang.